İyi günler değerli izleyiciler. Bugün Ardahan Damal Merkez'de kıymetli büyüğümüz Kerim amcayla sohbet edeceğiz. Damal'ın çınarlarından olan Kerim amca bize Damal'ı, kendi ailesini tanıtacak. Evet Kerim amca, sizi tanıyabilir miyiz?
Sayın Karip Bey, siz de bana bu fırsatı verdiğiniz için size çok çok teşekkür ediyorum. Gözlerinden öpüyorum. Ben de çok merak ediyordum. Ben de karınca kadarınca bir iki kelime bildiklerimi, gördüklerimi, duyduklarımı, gerçekleri size ifade edeyim.
Evet. Çok memnun oluruz. Eksik olma.
Sağ olun, Teşekkür.
Kerim amca.
Siz söyle, sorun.
Yaş kaç Kerim amca?
Benim yaşım 90.
Maşallah, Allah sağlık sıhhat versin.
Teşekkür ederim.
Kerim amca, sizi tanıyabilir miyiz? Sülale nereden gelmiş? Oradan başlayalım.
Bizimkileri, benim babam çok okur yazarlığı yoktu ama derya gibiydi. Fıkrası, efendim, deyişi, duaz imamı, iyi bir Aleviydi.
Evet.
Geçmişleri bana anlatırdı. En çok uzun müddet yanında kalan ben idim.
Evet.
Her zaman ben Sorardım, merak ederdim.
ismi neydi? İsmi neydi?
Hasan.
Hasan.
Hasan. Bizimkileri 1700'lerde Maraş'ın Elbistan'a gelmişler.
Evet.
Birçok bizim yöre köylerde, bir Damal değil, bazı köylerde hep Maraş'tan dağılmalar.
Maraş'tan gelmiş.
Evet. Bizimkileri Maraş'ın Elbistan'da dedem bir küçük beyliymiş.
Evet. Sizin sülale ne, hangi Neydi?
Sülale. Kerimoğlu sülalesi.
Kerimoğlu sülalesi.
Evet. Orada Karamanoğullarıyla kan davasına düşüyorlar.
Evet. Kerimoğlu'yla Karamanoğulları.
Evet. Kan davasına düşüyorlar.
Nerede düşüyorlar?
Elbistan'da.
Elbistan.
Maraş Elbistan'da. Bakıyorlar ki bunun sona gideceği yok. Oradan gidecek, buradan gidecek.
Evet.
Bizimkileri başına alıyor. Bazı yerlere dağılıyorlar. Malatya'nın Arguvan'ın Ardahan köyüne geliyor dedem.
Evet.
Bir takımı Sivas'ın Karayazı'ya. Müslüm Sümbül de bizim sülaleden.
Müslüm Sümbül. Evet.
Ve Müslüm Sümbül de bizim sülaleden. Bir takımı da geliyorlar Pasinler, Erzurum Pasinler, Badicivan.
Evet.
Evet, Badicivan'a geliyorlar. Onlara da kırmızılar diyorlar. Kerimoğullar demiyorlar.
Kırmızı.
Kırmızılar.
Evet.
Ağabeyim ve İsmail Çavuş gitti orada 15-20 gün kaldılar.
Onları he, buldular mı?
Onlarla tanıştılar.
He.
Buldular, tanıştılar. Böyle o kadar iltifat göstermişler ki böyle de geldiler, bir sürü methettiler. Onların bir tane Fazıl isminde geldi. Biz de 2-3 ay bırakmadık.
He, şey.
Bize tanışmak için. Oradan gelirken de en azından 100-200 metre şey getirdi.
Gelinlere, kızlara fistanlık, o zamanlar fistanlık, kutlu kumaş, bunlardan getirdi. Biz de onu ağırladık.
Öyle sülale boylarını buldunuz yani.
Tabii bulduk burada. Efendim sana söyleyeyim, kaldı. Her ev başı, kimisi bir düve, kimi bir tosun, kimi koç koyun.
Evet.
5-10 tane buna verdik. O da götürdü Ardahan'ı sattı, geçti gitti.
Kerim amca, 1700'lü yıllarda Damal'a gelmiş dedin bizim sülale.
Ha, şimdi
o gelenin ismi deden mi? Deden dedesi mi?
Şimdi benim Kerim dedem Arguvan'a gelmiş, orada da beylikmiş. Halen benim Almanya'da Bonn'da bir arkadaşım vardı. Geldi, tanıştık, sarıldık, öpüştük, akraba diye. Anlattı, dedi ki Kerim dedemin dedi böyle eskiden atlar çok büyük şey olurdu, Urfa atları. Ona binilmezmiş. Binek taşına çıkarmış, ata binermiş. Halen daha ziyaret olarak etrafını çevirdik. O taş daha duruyor dedi anı olarak.
Orada.
Ya, şeyde, işte Arguvan'ın Ardahan köyünde.
Ardahan köyü,
evet. Efendim sana söyleyeyim. Ondan sonra 1827, 26'da altı tane şey gelmiş Damal'a. Altı ev.
Altı aile gelmiş.
Evet. Bu o evde Küçük Damal'dan da Damal'lara da bir o yukarı bir dere çıkar.
Evet. Şimdiki otogarın orası mı?
Otogarın arkada.
Evet.
Şimdi peyler de halen daha orada duruyor.
Evet.
Orada bir sene, iki sene böyle derme çatma. Tabii bir orman, o zamanları Çamlıyurt, buralar hepsi orman.
Orman mı buralar? He.
Tabii o zaman orman.
O gelen ailelerin ismini bilir misiniz?
O söyleyeceğim. Benim ebem dedi ki, biz dedi pancar toplamaya gittik dedi, evet, Çamlıyurt'a. Önümüzden dedi bir geyik boğasamış.
Evet.
Arkasında da 7-8 tane buğa, önümüzden geçti.
evet, O kadar orman.
Orman tabii orman. O zamanları mesela Sorsa, Saskarı'ya, Dereköy'e giderken ağaçlara işaret vererek gider. Dönüşte yiterik diye yol yok.
He, yolu yitirmeyelim
Tabii yolu yitirmeyek diye ağaçlara işaret vererek giderlermiş. Tekrar ağaçlara işaret vererek geri gelirlermiş. Evet. Bizimkileri bir sene, iki sene orada kalıyor. Damal o zaman Ermeni.
Damal, evet.
Ermeni. Evet, Ermeniler oturuyor. Bunların marabacılığını yapıyorlar, çalışıyorlar. Bunlar da dürüst, çalışkan adam. Diyorlar ki ya bu niye burada dursun? Gelsin bu Merkeze gelsinler.
merkezde dursun.
Köye geliyorlar. Tabii ki ta ki 18-20'ye kadar halen daha Damal'da Ermeniler yaşıyor. Oseb isminde dükkanları varmış.
Damal'ın çarşısı bura mıydı yine?
Damal yukarıda. Burada burası eskiden tarlaydı. Bizim bu tarlanın ismi Göğüstü.
Göğüs.
He, bu tarlayı biz Mehmet Kivra vardı. Eskergil'in Pucu derlerdi.
Evet.
Babam Hıdır abi ayırdı. Buradaki tarlayı verdi. O yukarıya şimdiki evlerinin yerine değişti, becaiş yaptı. Oraya yaptı.
Evet.
Buradan da buradan da yol geçti.
Şimdi bu
Gogitoğlu vardı.
Gogitoğlu.
Gogitoğlu buradan yol vurdu Posof'tan.
Evet.
Yol vurunca burası bir cadde oldu.
Cadde oldu. Çarşı buraya indi.
Tabii.
Çarşı yukarıda.
Cadde, tabii. Çarşı bura olunca Hıdır abi burayı değerlendirdi.
Evet.
1900, efendim sana söyleyeyim, 55'te 56'da bu sağlık ocağı geldi buraya.
Evet.
Buraya
Evet. Dinliyorum amca.
He, buraya efendim sana söyleyeyim, kendisi bu kahveyi yaptı. Yanına şeyi yaptı, kaynına.
Sağlık ocağının yerini Kerim amca mı verdi?
Hıdır abi biz verdik. Bizim tarla, bizim burası bizim sağlık ocağının yeri. Yani Mehmet Güler'in evi, o da bizim bizim tarladan.
Evet.
Onun yanı Karabey'le Karabey'indi, Ünal'ın Karabey'in.
Evet.
Onun yanında Erzide köylü Hüseyin Çavuş vardı.
Evet.
Ona biz verdik.
Siz verdiniz.
Ondan sonra el değişti. Bu Zülal'in oğlunu Celal'a verdi.
Evet.
Karabeyler'de şimdi lokanta var orada.
Hıdır amca, sen yetiştin, Damal kaç haneydi? Bu şey, pardon. Karga köyünde kimler yaşamış bilir misin Karga köyünde?
Karga köyünde ilk yatanlar üç tane İsmail var.
Evet.
Mucuk İsmail, Lal İsmail, Bir de Dedem İsmail.
Evet. Deden İsmail.
Üçünün mezarı yan yana. Dedem, babam bana göster dedi ki bu mezarlar dedi.
Evet.
Birisi de dedem dedi, İsmail dedem.
Evet.
Fakat dedi yazı falan olmadığı için hangisi tabii Dedem, Sülü dedem 1835 falan tahminen diyorum.
Belli olmuyor, evet, evet. Evet.
50-55 yaşında ölmüş. Çünkü son çocuğu ana karındaymış 6 aylıkken. 110 yaşında öldü. Hatım gibi aşağı aldı. Bu fidanların ebeleri.
Evet.
Cümü Fidan'ın annesi.
Cümü Fidan'ın annesi.
Evet, Cümü Fidan'ın annesi 110 yaşında öldü. Dedi ki ben babamı bilmem dedi. Babam Dedem ölünce de babam 4 yaşındaymış. 1883 doğumlu dedem. İnönü'yle aynı yaşıtlar.
Dede.
Evet.
Dede Baba.
Babam. Babam. Dedem 1886'da dünyasını değişmiş. Babam 3-4 yaşındayken dedem ölmüş. İsmail dedem.
Allah rahmet eylesin.
Sizlerin kendi.
Kerim amca, yani sizin dönemde öğrenim durumu nasıldı?
Öğrenim döneminde bizler bir kışta 2-3 tane okul değişiyorduk.
Evet.
Karakolda okuduk. Eskiden şey vardı. Jandarma gitmişti de karakol binası yapıldı. 1938'de Nahiye Müdürlüğü oturuyordu. Yanında da Kansiya derlerdi.
Evet.
Orada jandarmalar orada dururdu. Ben de çocuktum, 5, 6, 7 yaşında giderdim jandarmalarla, akşama kadar beraber şey yapardık. Komşuyduk ya, evlerimiz.
Evet, Evler oradaydı.
Evet. Ha, ondan sonra 6 yaşına geldiğimde orayı jandarma çekildi Nahiye Müdür'ün dairesine.
Evet.
O tarafa Nahiye Müdürü'nün de jandarma beraber oturdular.
Evet.
Orası boş kalınca biz okul oldu.
Okul oldu.
Ondan sonra Ali Tutulmaz'ın ahırının yanında bir küçük oda vardı.
Evet.
Orada okuduk.
Var mıydı öğretmen? Var mıydı bölgede?
Eğitmendi.
Eğitmen.
Öğretmen yoktu. Üçüncü sınıfa kadardı.
He, eğitmen okuyordu.
Eğitmen okutuyordu. Kelali derlerdi. Ali Özmen.
He.
Bizim eğitmenimiz. Çok mükemmel. Yani bir 6 ay kurs görmüştü. Okur yazarlığı vardı.
He.
O bizi eğitti, okuttu.
Sizi de şey, abinizi falan da o mu okuttu?
Hıdır abi benden önce, onda başka eğitmenler okutmuştu. Hıdır abimin zamanında okul aşağı Damal'da, Polatlar diyorlardı.
Evet.
Polatların odada okumuş. Hıdır abiye öğretmen bir soru sormuş. Hıdır abi de cevap verince, biraz sert verince Hıdır abiye bir şey yapmış. Tokat atmış. Hıdır abi de ona bir tekme atmış.
Öğretmen,
Oradan gelmiş, bir daha da okula gitmemiş. Hıdır abi üçüncü sınıfı bile bitirmedi.
Evet.
Ama kendini çok mükemmel yetiştirmişti.
Evet.
Roman okumak, kitap okumak. Bugün Hıdır abinin yazmış olduğu dilekçeyi hiçbir avukat yazamazdı. Temyiz dairesinde Hıdır abi dilekçe yazardı.
Evet, bölgenin bilgili adamlarından biri.
Çok Mükemmel.
Evet.
Mahkeme, burada bir nahiye müdürü bir haksızlık etti. Ali Mustafa Erbudak muhtarlığı kazanmıştı.
Evet.
Ona mühürü vermedi. Ali Tutulmaz'dan alması için halk buna, nahiye müdürüne ricada bulundu. Nahiye müdürü ha bugün ha yarın, ha bugün ha yarın, karakola giderken yolda müdürün önünü kestiler.
He.
Dediler ki ya mühür yoksa
Evet.
Artık kimse dinlemedi, çöktüler kafasına. Mührü aldılar.
Aldılar.
Hıdır abi ondan sonra 1900...
O zaman acaba şey miydi bu, Damal köy müydü? Muhtarlıkla mı yönetiliyor?
Muhtarı tabii, muhtarı, nahiyeydi.
İlçe ne zaman oldu?
Nahiye, nahiyeydi.
Evet. Nahiye olduğunu bilir misiniz?
Nahiye olduğu tabii ben...
O zaman siz Avrupa'da mıydınız?
Hayır, hayır, hayır. Nahiye olduğu 1900 belki 40'larda falan nahiye.
Nahiye.
Nahiye. Tabii benim dedem, Sülü dedem 12 sene glavalık yapmış. O zaman evet, Rus zamanında glava diyorlar şeye, müdüre. Bu 22 Paraköy, Saskara, efendim oralar, Fayatlı, Kerkeden oralar bile.
Çiçekli Dağ falan hep buraya mı bağlı?
Hepsi buraya bağlı. Dedem nahiye müdürü.
Evet.
Sülü dedem.
Dedenler Ruslarla yaşamış mı Kerim amca?
Tabii, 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 Ruslarla yaşamış.
Nasılmış ilişkileri yani, davranışları?
İlişkileri çok mükemmel. Efendim sana söyleyeyim, çok medeni.
Yani bizimkilere zulüm ediyorlar mı?
Çok, hayır, hayır, asla. Hiç. Çok medeni, çok güzel bir davranlardı. Ben kendim de kaç yaşlıyım? 9-10 yaşındaydı. Bu Bolşevik kapanıyor Rusya'da.
Evet.
1920'lerde. Bu sefer Rusya komünizmi gelince bütün herkesin evini, barkını, servetini alıyorlar. Erkeklere, kadınlara aynı tarlada çalışıyorlar. Akşam geliyorlar, efendim bir asker gibi yemeğini yiyor.
Eşit, her şey eşit.
Harçlığın, Her şey. Para yok.
Para yok.
Kimsenin elinde para yok. Komünizm.
Komünizm. Her şey
Her şey devlete çalışıyor.
Yani memnunlarmış değil mi dedenler falan?
Tabii dedemle o idareden memnunlar. Herhangi bir baskı, herhangi bir şey yok. Ondan sonra komünizm gelince ben kendim yaşadım. Hemen karakolun arkasında bizim oranın nahiye müdürüydü. Şeyden, Posof'tan kaçanlar gelirdi oraya. Orada ifade verirdi. Oradan Erzurum'a giderlerdi.
Evet.
Erzurum'a giderlerdi. Erzurum'dan da ifadeler alınırdı. Niye kaçtınız? Nereden geldiniz? Ad, soyad, bütün. Ondan sonra İç Anadolu'ya, Trakya'ya ne şey yaparlardı. Ben kendim onlarla oturdum böyle. Hatta mesela su götürdüm, yemek götürdüm onlara.
Ruslar.
Tabii, Posof halkı. Posof halkı 1900, efendim, dur bakalım kaçta, bir sandık koyuyorlar.
Diyorlar ki Rusya'yı mı istiyorsunuz, Türkiye'yi mi istiyorsunuz?
Evet.
Türkiye isteyen ay yıldızlı sandığa oy atıyor. Rusya'yı isteyen haç, örş kekişti.
Evet.
Ona oyun atıyor. Sandıklar açılıyor. Nasıl ki bizim bugün milletvekili muhtar seçiminde sandıklar açıyor. Kim istemişse Tabii oradan Ahıska'dan Casman var.
çoğunluğa göre oraya.
Efendim Hona var, Vale var, İsakable var. Oradan kesiyorlar Bade'yle Cilvan'ı, bu tarafta kalıyor Casu'yu.
Evet.
O taraf orada kalıyor. Bunlar da ileride komünizme geçince, baskı olunca bütün oradan gece gündüz kaçıyorlar.
Bu tarafa, evet.
Türkiye'ye kaçtı geldiler. Baktılar ki önüne geçemeyecek. Hepsini doldurdular bir gece, kadın, erkek, çoluk, çocuk hepsini Sibirya'ya,
sürgüne, oradan mı oldu sürgün? Evet.
Tabii Sibirya'ya gönderdiler.
Ahıska sürgünün belgeseli var. O oradan demek ki.
Tabii, tabii. Ahıska ora boşalıyor.
Evet.
Oranın yerine geliyor Ermeni, Gürcü, efendim, Yahudiler ne?
evet. Evet.
Bugün Ahıska mesele. Ahıska'nın yarısı Ermeni, yarısı Gürcü.
Evet.
Yahudi de var. Yani Koplayan mesele, rahmetli babam diyordu ki biz gider Ahıska'dan alışveriş yapardık öküz arabasıyla.
Buradan, Damal'dan Ahıska'ya mı gidiyor?
tabii, Tabii Ahıska'ya bir de Ahırkelek var. Çıldır'dan,
evet.
Çıldır kapıya 30-35 kilometre.
Ticaretlerini oradan mı yapıyorlar?
Tabii, ihtiyaçlarını, bu tahıllarını, buğdalarını.
Neyle gidiyorlarmış Kerim amca?
Öküz arabası.
Öküz arabası.
Kan arabası. tabii.
Eskiden Ulaşım hep öküz arabası
hep, eskiden hep öküz arabası. Ben 1940'a kadar bisiklet vardı. Cansız at derlerdi bisiklete. Ha, derdi ki ya, tökürlerdi bisikletle gelen insanlara.
Evet.
Derdi ki cansız atla geliyorlar. Adına cansız at derlerdi. He. Tabii o zamanları 1938'de bizim de karakola şey gelmişti. Radyo gelmişti. Aga marka.
Evet.
Bir böyle Küçücükçe.
evet. Dinliyorum.
He. Millet oradan köylerden gelirdi. Etrafını dolanlardı, içinde adam var diye. Bu ses nereden geliyor? Ya bu adam mı var içinde falan gibisine.
Evet.
Haberler söylerlerdi, müzik söylerdi. Köyden köye diye türküler falan. Çok eskiden daha böyle yanık şarkılar, türküler vardı. Sanatkarlarımız çok mükemmeldi o zamanları. Tabii isimlerini unuttum ama her sabah günaydın programlarında açardık. Çocukken evde dinlerdik. Yani
İlk o zaman 1938'de mi tanıştın radyoyla?
1938'de de bizim karakola gönderildi. Halkı topladılar.
Evet.
Köylerden gelin, gelin efendim, radyoyu dinleyin.
Oradan Evet.
Evet.
Kerim amca, Sülaleyi dedik ya, sülalede hani okunma seviyesi ne durumda Kerimoğulları'nın? Yani siyasetle uğraşan var mı? Okuma durumu var mı?
Kerimoğulları'nın dedem 12 sene glavalık yapmış. Yani nahiye müdürlüğü.
Evet. İsmi neydi?
Deli Sülü.
Deli Sülü. Evet.
Deli Sülü. De Süleyman da Deli Sülü.
Evet.
Çok böyle dört kardeşlermiş.
O kardeşlerin ismi ne? Deli Sülü bir.
Deli Sülü, Mustafa, Adı Güzel, İbrahim.
Evet. İbrahim.
Dört kardeş öyle bir zenginlermiş ki bu koyunlarını bırakırlarmış, bir ucu bu şeye inermiş, suya, bir ucu daha içeride.
Oo.
Çayırlarımız aşağı değirmenden yukarı güneşin altına kadar.
Evet.
Dağda Karakuzey'in Posof yolundan yaylaya kadar. Kerem Çayır deriz.
Evet.
O da o Posof geçidinden ta yukarı Kürnü'ye kadar.
Ha, öyle arazi var.
Öyle bir arazi, öyle zengin, söz sahibi.
Evet.
Biraz da Elinde her şey ya.
Evet. Evet.
En güzelini.
Evet.
Şimdi bunu da demek acaba bana bir şey düşüyor ama gerçek neyse onu Elinde şey olduğu için her şeyi almıyor.
Tabii canım, yani, aynen, aynen.
Ha, bura benim, ha, bura benim.
Evet.
O zaman tapu yok, bir şey yok, ses yok.
Evet. Evet.
Dört kardeş Zengin tabii.
Nüfus yok zaten.
Efendim sana söyleyeyim.
Dedenden sonrakiler bir şey
Dedemden sonra Hıdır abi politikaya atıldı. Askerden geldi. 1946'da Bucak Başkanı oldu. Damal Bucak Başkanı oldu.
Evet, 46'da.
1946'da askerden terhis oldu. Geldik. Şimdi eskiden mesela şimdi askerden gelenler kimse var mısın yok musun? Ya çocuksun diyorlar.
Çocuk diyorlar, Çocuksun diyor, evet.
Ama o zaman mesela Hıdır abi, Garip Çağatay, Katip Musa, Dursun Yılmaz, böyle bunlar, onlar daha bir köynek şeydi ama Hıdır abi
Büyükler ama Bilgisinden, girişimciliğinden onu mu seçmişler?
tabii, Hıdır abi dilekçe yazmak, konuşmak, konuşmasını falan bilen, sonra değil Damal, Ardahan'la Piklop arasında bir yayla davası oldu.
Evet.
Abim oraya gitti, gerçekleri anlattı. Ondan sonra abimi şikayet ettiler. Abimle ben Ardahan'a çağırdılar. Hıdır abiyi bir içeri aldılar. Sen casusluk yapıyor musun diye. Akşama kadar ben bekledim, atlarla gittik.
Evet.
Akşama kadar emniyette bekledi. Abim anlatıyor. Diyor ki kapıyı açtılar. Köpeklerin ağzı anahtarlı. Üzerime saldırdılar. Benim ifade aldılar, aldılar, aldılar. Sen casusluk yapıyor musun? Şöyle yapıyor musun? En sonunda burada Laz Mahmut vardı.
Evet.
Bu Laz Mahmut köstekçi vardı bizim.
He, duydum.
O köstekçi ateş ediyor, yaralıyor. Onu suçluyorlar ateş edince.
Ateş edince
Evet. Ondan sonra en sonunda şey diyor ki emniyet müdürü, emniyet müdürü diyor ki yahu diyor şu diyor adı güzel Çarville diyor, Mahmut Altıntaş'ı diyor bir diyor şey yap diyor.
Evet. Evet.
Selam aleyküm.
Aleykümselam. Siz de gelin benim bu röportajıma karışın. He, orada barıştırıyorlar.
Evet.
Hasan Bey buyur. Çok özür dilerim. Hele buyurun bir. Gel abiyle sandalye alın da. Siz de ne güzel şey, iyi oldu, isabet oldu. Bir
Evet.
Ondan sonra ha, diyor ki yahu neden diyor bütün sabahtan beri beni diyor sıkıştırıyorsunuz diyor.
direkt-
Beni casus falan diye diyor. Desene ki diyor ya doğrudan doğruya Mahmut Altıntaş'ını da adı güzel Çarvili barıştır.
Evet.
Oradan abimi bırakıyorlar. Biz neredeyse gün aşıyordu. Atlarına oradan bindik, geldik buraya.
Abinden sonraki kuşaklarda var mı?
Abimden sonra kuşak Bülent'im atıldı politikaya.
Evet.
Tabii kendisi doktor oldu.
Evet. Şimdi Bakırköy Belediye Başkanı.
Bakırköy, evet. Kendisi operatör doktor.
Evet. Evet.
Tabii politikaya atıldığı için doçent, profesör olamadı.
Evet.
Şimdi iki devredir Bakırköy'de belediye başkanı. Kardeşleri de efendim birisi gazeteci Savaş.